Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Tombiş'le birlikte saat gece üçte aynaya bakma deneyi yapacağız. Söylenenlere göre eğer Minecraft'ta saat gece üçte aynaya bakarsanız bir anda kendinizin korkunç halini görüyormuşsunuz. Eğer sizler de bu deneyi yapmamı istiyorsanız herkes şu anda videoya like atsın bakalım. Çünkü bu deney çok tehlikeli bir deney. Deney için gereken olan malzemeleri aldım Tombiş. Elimde bir tane ayna var ve iki tane de meşale var. Bunları duvara koyacağız ve deneye başlayacağız. Hazır mısın bakalım?
Vallahi Göğe amca ben birazcık korkmaya başladım, ben sana söyleyeyim yani. Eğer gerçekten de bu değil gerçek olursa.
Ya Tombiş, ben inanmıyorum yani deneyin gerçek olacağına. Çünkü internette yazılan her şey gerçek değil.
Ya bence gerçek olacak Göğe amca ya, ben korkuyorum.
Tombiş korkuyorsun o zaman evine git, tamam mı?
Yok ben görmek istiyorum.
İyi tamam o zaman dur ve gör bakalım. Acaba gerçek olacak mı? Bakalım saat gece üç olmuş mu? Oo tamamdır arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi saat şu anda gece üç. O zaman Tombiş hazırsan aynayı buraya koyuyorum ve aynayı koydum. Ve şimdi yanına da şöyle meşaleleri koyacağım. Tamamdır Tombiş. Aynaya baktığım anda internette yazılan şeylere göre benim bir anda yansımam çıkacakmış burada. Ama korkunç halinde. Yani şu an ben normalim. Bakalım acaba ne olacak?
Hadi bakalım Göğe amca, bak bakayım, ben birazcık taştım.
Ya Tombiş amma korkaksın ya. Çok tırsak bir şeysin ha sen. <laughs> Neyse hadi bakalım o zaman şöyle aynaya doğru geçiyorum. Bakalım acaba bir şey çıkacak mı? Hı, şu anda bir şey gözükmüyor Tombiş.
Göğe amca biraz daha bakmaya devam et, bakmaya devam et.
İyi tamam hadi bakmaya devam ediyorum ama ben şu anda bir şey göremiyorum. Arkadaşlar siz bir şey görebiliyorsunuz mu? Merhaba. Aa, bu da ne Tombiş? Tombiş bu da ne? Aa, gördün mü? Gördün mü?
Göğe amca aynada bir anda senin korkunç halin çıktı.
Bir dakika. <laughs> Ben çok korktum oğlum.
Ben de korktum. Gerçek miydi o yoksa?
Vallahi ben gördüm Tombiş. Gerçekten de gördüm. Bir dakika. Bakacağım. Tombiş şu anda ben göremiyorum. Hani yok.
Ama ben gördüm, vallahi gördüm ben.
Gördün değil mi Tombiş? Ben de gördüm. Arkadaşlar sizler de gördünüz mü? Böyle çok korkunç. Benim, benim korkunç halim çıktı böyle. Ağzı falan kocamandı. Ben çok korktum Tombiş. Bu, bu, bu deneyi ben sonlandırmak istiyorum.
O zaman nasıl sonlanacağız? Aynayı mı kırsak acaba?
Vallahi bilmiyorum ki. Aynayı kırsak düzelir mi sence?
Bence düzelir. Ben kırıyorum. Tamamdır, kırdım. Ayna elimde Göğe amca, sıkıntı yok. Aynayı kırdım, bak görüyor musun?
Oh tamamdır. Galiba kurtulduk Tombiş. Oh, oğlum ben çok korktum demin ya.
Vallahi ben de korktum Göğe amca. Bir anda gözümün önüne çıktı böyle. Uuu, merhaba dedi.
Evet değil mi? Merhaba falan dedi. Oh tamamdır. Neyse ki galiba şu an yok artık.
Evet bak, Aynayı kırdık kurtulduk.
Neyse Tombiş, zaten saat gece üç oldu. Bayağı da bu uykum geldi. Ben yukarı çıkacağım uyumaya, tamam mı? Ama Tombiş, ben tek kalamam bugün evde, ben çok korktum.
Ben de kalamam Göğe amca.
O zaman gelsene beraber kalalım bugün evde.
Beraber mi? Olur valla. Ben çok korktum. Şu meşaleyi de alayım da ne olur olmaz yine çıkar mı kay bu ya.
Evet bence de. Hadi gel bakalım Tombiş. Benle kaldığın için teşekkür ederim.
Ayşe ben teşekkür ederim. Ben de çok korktum ya.
Hadi gel bakalım yatak odasına gidelim. Oy, o neydi öyle arkadaşlar? Vallahi ben çok korktum ya. Ha? Bir dakika Tombiş. Tombiş o da ne öyle?
Aa, Göğe amca adam geldi, adam geldi.
Aa, Tombiş kaç! Tombiş kaç! Tombiş kaç! Tombiş kaç! Tombiş kaç! Tombiş benim yatak odamdaydı, gördün mü?
Allah ben gidiyorum Göğe amca, ben gidiyorum evinden. Seni bir lanetlen artık. Senin bir korkunç, korkunç şeyler var senin evinde. Ben gidiyorum senin evinden. Gel bizim eve gidelim.
Bence de değil mi? Biz sizin, senin evine gidelim Tombiş. Gördüm. Yatağımda yatıyordu. Yatağımda yatıyordu. Aa, Tombiş biz bu aynayı kırdık ama işe yaramadı. Tombiş bu, bu, bunlar da ne böyle?
He? Aa, Göğe amca bu ne?
Aa, Tombiş kaç! Tombiş kaç! Senin evinde de bir şeyler var. O ne oğlum? Gördün mü? Senin evinde bir sürü iskeletler vardı.
Gördüm.
Bir dakika. Yine bakacağım evine senin. Tombiş bunlar ne?
Bilmiyorum Göğe amca, bunlar yoktu ben evden çıkarken. Bunu bunları buraya kim koydu?
Vallahi ne bileyim oğlum. Burada bir sürü kafa var. Ve burada bir sürü iskelet var. <laughs> Tombiş ben bunların fotoğrafını çekeceğim. Dur. Şöyle şunların bir fotoğrafını çekeyim en iyisi. Şöyle. Tamamdır. Çektim. Ha? Tombiş dışarıdan bir yıldırım sesi mi geldi?
Evet Göğe amca. Hava yağmurlu mu yoksa?
Yo. Bir dakika bakayım. Yo Tombiş. Ama bir dakika. Ayın rengine baksana. Ayın rengi kıpkırmızı.
Ana normalde ay kırmızı mıydı?
Aa, ne oluyor lan, ne oluyor? <laughs> Oho, Tombiş, Tombiş ne oluyor? Gördün mü, Gökçe'nin evine bir sürü yıldırım düştü.
Gördüm. Gördüm Göğe amca ama ay niye öyle?
Oğlum ne bileyim ya. Ay kıpkırmızı. Gökçe'nin evine bir sürü yıldırım düştü. Ve ayrıca de Tombiş senin evinde bir sürü iskelet var ve iskelet kafası var. Ve burada tabelalar falan da var. Bir dakika, ne yazıyor burada? Siz öldünüz mü? Tombiş bizi öldürecek galiba, korkunç ruh.
Ben ölmek istemiyorum. Ben de çok gencim.
<laughs> Ben de. Keşke bu deneyi yapmasaydık. Arkadaşlar sakın ama sakın siz bu deneyi yapmayın Minecraft'ta, tamam mı? Sakın yapmayın. Gördünüz mü bizim başımıza neler geliyor? Şu an nasıl kurtulacağım farkında bile değilim.
Göğe amca benim işi kapıyı kapatayım. İçeri girer miler bu?
Evet bence de Tombiş. Hatta dur dur dur. Kapıyı kapattık ama şöyle birkaç tane şuradan bir sandalye masa alalım. Kapıyı öyle kapatalım. İçeri bu sefer giremez. Şunu şöyle koyalım, tamam. Birkaç tane şöyle sandalye alalım. Şunları da şöyle koyalım. İşimizi sağlam alalım, tamam mı? Sen de koy oraya. Tamam, buraya da koyduk. İşte oldu. <laughs> Hadi bakalım benim korkunç ikizim. Hadi yiyorsa gelsene bakalım şimdi. Gelemiyorsun değil mi? Çünkü kapıyı kapattık. İçeri giremezsin. Ezik.
Aynı öyle ezik, hadi geçine bakalım. Sen zekiysen biz sana daha da çok zekiyiz.
Aynen öyle. Biz daha da zekiyiz.
Merhaba, Arkanızdayım, bana bakar mısınız?
Ne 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 arkamızda mısın? Tombiş bu nasıl girdi içeri?
Aa, patlattı bizi.
Tombiş oğlum biz bu, bu kapıdan girmedi, nereden girdi?
Dur çabuk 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 çabuk. Göğe amca çabuk çabuk şunu kır. Çabuk dışarı çık.
Aa, bence de kaçalım. Oğlum bir dakika. Bu, bu, bu içeri nasıl girdi? Tombiş nereden girdi? Senin evinde delik falan mı var?
Ya yok Göğe amca ne delik olacak ya? Adam ışınlandı, görmedin mi?
Bilmiyorum, evet patlattı, bir anda yok oldu. Aa, benle konuşmak istedi. Acaba bizden ne istiyor bu? Hey, ne istiyorsun, bize cevap ver. Bizi böyle korkutup durma, tamam, ben korkuyorum bak, ben çok korkarım böyle şeylerden. Bizden ne istiyorsun? Hey, cevap ver bize. Ah, Tombiş ne oluyor? Tombiş bize doğru bir şey geliyor patlayan. Kaç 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 kaç. Tombiş kapıyı kapat, kapıyı kapat. Ah, ah, ah. Lan oğlum o neydi?
Bilmiyorum Göğe amca, bize doğru patlayan bir creeper geldi.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Oyuna bir şeyler oluyor ya şu anda, anlamadım valla. Bizimle de konuşmuyor. Bizi duyuyor musun şu an? Bizi izliyor musun? Neredesin?
Sizi izliyorum.
Aa, bunlar da ne böyle? Aa, bir sürü yıldırım çaktı evime.
Göğe amca ben artık buradan kurtulmak istiyorum.
Tombiş, bence bundan biz nasıl kurtuluruz biliyor musun? Bizim köyün deli büyücüsüne gidelim. Bence deli büyücü bize yardım eder ve bu, bu işi sonlandırır. Ne diyorsun?
Deli büyücü bize yardım edebilir mi?
Evet, yardım edebilir ama onun fotoğrafını çekmemiz lazım. Sadece şu an elimde fotoğraf, senin evinin fotoğrafı var bak, görmüş olduğun gibi. Bu bizim işimize yaramaz. Onun fotoğrafını çekmemiz lazım ama nasıl çekeceğiz?
E onu yine çağıralım yanımıza, bir konuşmaya deneyelim. Bakalım ne istiyor bizden.
Değil mi? Bence de öyle gizli gizli fotoğrafını çekebilirim ben de. Ama bize ya zarar verirse?
Evet zarar verebilir. Ama yapacak bir şey yok. Yoksa kurtulamayız bundan. Bu bize musallat oldu.
Evet, doğru söylüyorsun, bize musallat oldu benim kötü ikizim. <laughs> Merhaba kötü ikizim, her kimsen. E, kötü Gürol. Beni duyuyorsan önüme gelir misin? <laughs> Seninle sadece iletişim kurmak istiyorum. Gerçekten kötü bir niyetim yok. E, Merhaba. Neredesin? Hey. Tombiş gelmiyor galiba bu.
Ana niye gelmiyor acaba şimdi ya?
Ne bileyim ya Tombiş, anlamadım ki. Aa, bir dakika. Acaba tekrardan aynaya koysak ve ben aynaya baksam gelir mi acaba?
Bence bu sefer gelebilir Göğe amca.
Değil mi? Bence de gelebilir bu sefer. Şu anki hiçbir şey göremiyorum, yine gitti. Hadi gel o zaman tekrardan aynaya koyalım, böyle deneyelim. Ve sonra Tombiş bunun gizli gizli fotoğrafını çekeceğim. Hatta fotoğrafı sen çek. Al al şu fotoğraf makinesini al bakayım şöyle. Al bakalım şu kağıdı da gizli gizli buradan dur ve onun fotoğrafını çek, tamam mı?
Tamam anlaştık.
Hadi ver bakayım şimdi sen bana aynayı.
Hadi bakayım ayna bende ve meşaleler de bende. Hadi ben gittim köşeye, köşeden fotoğrafını çekeceğim.
Tamam bak, fotoğrafını çek, unutma, tamam mı?
Tamam M K de çekeceğim.
İyi tamam mı? Yine tırstım valla. Neyse aynayı şöyle koyayım. Sonra buraya şöyle meşaleleri koyuyorum, tamamdır. Tombiş bakıyorum he.
Hadi bak hazırım ben.
Tamam bakıyorum o zaman, şöyle bakıyorum. Aa, yine geldi.
Merhaba.
Nasılsın bakalım?
Merhaba. Sen kimsin? Bana kendinden bahset. Kimsin sen? Konuş benimle.
Ben senin kötü halinim Gürol. Ben de Gürol'um, sen de Gürol'sun. Uzun zamandır seninle tanışmak istiyordum. Ama tanışamıyordum. Ta ki bu deneyi yapana kadar. Seni aynanın içine sokacağım. Aynanın içinde kendi dünyam var. Seni oraya götüreceğim. Ha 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 ha.
Aa! Tombiş, Tombiş. Aa, ben ben istemiyorum. Ben istemiyorum aynaya falan girmek. Tombiş çekti mi fotoğrafını?
Çektim, al. Bir sürü fotoğrafını çektim, çabuk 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 bak hepsine.
Ah, tamam güzel. Güzel bakayım Tombiş. Oh, oh tamamdır Tombiş. Oh, çok güzel. Bütün hepsi gözüküyor. Mükemmel. Eline sağlık. Oğlum bir dakika, dediğini sen duydun mu? Ne? Duydun mu Tombiş?
Duydum duydum Göğe amca. Dedi ki seni aynanın içine sokacağım dedi. Orada benim kendi dünyam var, seni oraya götüreceğim dedi.
Evet. Aynanın içinde kendi dünyası varmış. Ama ben oraya asla girmem. Eğer oraya girersem bir daha çıkamayız Tombiş. Ben sana söyleyeyim. Hadi gel bakalım. Elimizde gerekli olan bütün fotoğraflar mevcut şu anda. Aynayı da kır aynen. Şimdi bu fotoğrafların hepsini büyücüye vereceğiz, tamam mı? Büyücü de bize bundan nasıl kurtulacağımızı, bu olayı nasıl sonlandıracağımızı büyük ihtimalle söyleyecektir. Hadi gel bakalım, dışarı doğru çıkalım. Umarım yine önümüze çıkmaz. <laughs> Ah, ah, Tombiş onlar da ne? Tombiş orada bir sürü zombi var. Tombiş ne oluyor? Oha! Oha bir dakika abi, o ne? Tombiş şuraya bak, bir sürü zombi sıçrıyor orada.
Göğe amca zombiler e, zıplıyordu.
Evet. Zombiler sıçrıyordu oğlum. O neydi öyle? Orada bir sürü zombi vardı. Bir dakika. Aa! Tombiş o neydi öyle? Oh, oğlum bunlar ne? Üstüme üstüme bir sürü zombi geliyor lan.
Göğe amca geliyor ve hepsi yok oluyor sonra.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Tombiş yıldırım çarpıyor. Tombiş çabuk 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 çabuk. Aa, öleceğiz yoksa yoksa öleceğiz. Çabuk şu fotoğrafları ölmeden hemen büyücüye götürmemiz lazım. Çabuk gel gel gel. Büyücü hemen şurada olacaktı. Koş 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 koş.
Göğe amca gizli gizli dikkatli dikkatli gidelim.
Evet gel gel. Bence de saklana saklana gidelim bence. Gel bakayım şöyle ormandan gidelim. Oh, oh, Tombiş. Oh, demin anlamadım. Üstüme bir sürü zombi zıpladı lan. Neydi oğlum öyle o? Hı. Şu an etrafta bir şey görebiliyor musun?
Yok vallahi ben bir şey göremiyorum Göğe amca. Aa! Yine, yine yedim çarptı.
Aa, aa, evet yine Tombiş yıldırım çarptı. Hadi gel bakalım. Ormandan ormandan gidelim, tamam mı? Sakın ama sakın yollara doğru çıkmayalım. Eğer yola çıkarsa büyük ihtimalle bizi bulabilir. Şu an şu an büyük ihtimalle bizi bulmuyor. Hadi gel bakalım. Aa, ne oluyor Tombiş? Tombiş bunlar da ne? Tombiş onlar da ne öyle? Gördün mü?
Evet Göğe amca. Bu, bunlar bir taneydi. Ve, ve, ve bir, bir sürü oldu.
Evet. Bu ne öyle? Bana baka baka gitti hepsi. Oğlum ya ben ormandan gidiyorum diyorum. Ay, Var oldu yine yok oldu. Yine var oldu yine yok oldu. Tombiş bunlar bizi izliyor. Yok hiçbir şekilde var bir şey olmuyor Tombiş. Ormandan da gitse hiçbir şey olmuyor. Çabuk o zaman. Bu yoldan böyle dümdüz gideceğiz. Dümdüz koşu koşu gideceğiz. Çabuk Allah ne verdiyse koş Tombiş koş.
Aa, Göğe amca şimşek çakıyor yakaladı.
Aa! Tombiş koş. Tombiş kaç. Tombiş kaç. Yakalanma. Şimşeğe yakalanma.
Yakalanma ben koşuyorum ama aa, koşamıyorum.
Ah, Tombiş kaç. Tombiş kaç. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tombiş. Tombiş. Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Çabuk ağacın altına gel. Ağacın altına gel. Ah, ah, çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel. Ah, oğlum. Oh, bir şey oldu mu sana?
Bir şey olmadı ama çok korktum.
Oh, oh, o şimşekler neydi öyle? Arda arda bam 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 bir sürü şimşek çaktı. Tamam. Neredeyse varmak üzereyiz Tombiş büyücünün evine. Hadi gel bakalım. Buradan böyle gideceğiz. Koş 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 hadi bakalım yürü yürü yürü. Neredeyse varmak üzereyiz. Koş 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 koş. Evet Tombiş. Görmüş olduğun gibi büyücünün evine geldik. Birisi bizi takip ediyor mu, baktın mı?
Yok Göğe amca uzun zamandır kimse bizi takip etmiyor ve bir şey de olmuyor. Galiba izimizi kaybettik.
Süper. Hadi gel bakalım. Büyücünün evine girelim. Tek tek tek. Büyücü, içeri girebilir miyiz?
Buyurun, içeri girin.
Merhaba büyücü. Bize yardım etmen gerekiyor. Biz biz çok fena bir şey yaptık. Arkadaşımla birlikte saat gece üçte aynaya baktık. Yani internette bir yazı okuduk biz. Ondan sonra yazıda şöyle yazıyordu. Eğer saat gece üçte Minecraft'ta aynaya bakarsanız bir anda kendinizi korkunç haline aynada yansıması olarak görürsünüz dediler. Ve biz de herhalde olmaz diye denedik. Ve sonra korkunç şeylerle karşılaştık. Hatta resimler de mevcut. Al bakalım, resimler burada. İnceleyebilirsin.
Bir dakika, resimleri incelemem gerekiyor. Hmm, resimlere bakmam gerekiyor. Demek ki aynada kendinin korkunç halinle karşılaştın, öyle mi evlat?
Evet büyücü, kendimin korkunç haliyle karşılaştım. Gerçekten de çok korktum. Ve sonra bize musallat oldu, kurtulamıyoruz. Sabahtan beri, hatta ne sabahı ya, kaç saattir peşimizde. Yok yıldırımlar çarptırıyor, yok yerlerde zombiler falan oluşuyor. Vallahi kafayı yemek üzereyim. Bunu nasıl başımdan def edebilirim? Aynayı da kırdık ama o da işe yaramadı.
Maalesef aynayı kırmak da işe yaramaz. Bekleyin, kitaplarımın arasına bakmam gerekiyor. Onlara bakacağım ve size gerekeni söyleyeceğim.
Ah Tombiş süper, tamamdır. Büyücü kitapların arasına baksın bakalım. Galiba bu olaydan kurtulacağız.
Vallahi Göğe amca bu olaydan kurtulayım, bir daha ben böyle deney meney yapmam söyleyeyim sana.
Saçmalama Tombiş, tabii ki ben de yapmam ya.
Acaba bu ne la böyle yemyeşil iksir ne kadar da güzel. İçsem acaba bunu içsem ne olur la?
Ya Tombiş saçmalama, içme ya. Şimdi içeceğim içeceğim canavara manavara garip bir şeye dönüşeceksin. Allah aşkına yapma ya şöyle şeyler ya. Ee, büyücü e, baktın mı?
Hmm, tamamdır evet, bu kitapmış. Şimdi beni iyi dinleyin, kulaklarınızı iyi açın. Size yapmanız gereken şeyleri anlatacağım, tamam mı?
Tamamdır büyücü. Oturduk ve seni dinliyoruz. Söyle bakalım ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi yapmanız gereken şey, Elinize bir silah alacaksınız. Ve sonra tekrardan o aynayı kuracaksınız. Nasıl kurduysanız aynı, aynı yere kurun. Ve sonra aynanın içine gireceksiniz. Aynanın içine girdikten sonra korkunç bir dünyaya gideceksiniz. Korkunç dünyaya girdikten sonra bir tane mağara olacak. Mağarada bir tane silah var. O silahı alacaksınız ve, sonra, ve sonra kendi dünyanıza döneceksiniz. Kendi dünyanıza döndükten sonra o kötü halini öldüreceksin. Ve bu sayede artık o musallattan kurtulabilirsin Gürol.
Aa, duydun mu Tombiş? Aynanın içine girmem gerekiyor.
Evet Göğe amca zaten senin kötü annen de aynanın içine çağırıyordu.
Evet ama oraya girip bizim silah almamız gerekiyormuş. Tamamdır büyücü. Çok teşekkür ederim.
Ne demek bakalım. Hadi evlat, başarılar. Bir daha da sakın böyle bilmediğiniz deneyleri yapmayın.
Tamamdır büyücü. Teşekkür ederim. Bir daha yapmayacağız, merak etme. Tombiş hadi gel bakalım. Tekrardan eve gitmemiz lazım ve tekrardan o ayna deneyini yapacağız büyücünün dediğine göre. Sonunda eve geldik Tombiş. Hadi gel bakalım artık şu nalet şeyden kurtulalım. Hadi gel bakalım işe gir. Heh, kapıyı da kapat. Tombiş şimdi aynayı tam aynı yere koymamız gerekiyor. Ayna ve meşaleler sende değil mi?
Evet Göğe amca. Ayna ve meşale bende. Al bakalım burada iki tane meşale.
Tamamdır. Ama büyücü dedi ki bize yanınıza silah alın dedi. Silah silah. Heh, tamamdır. Yukarıda benim odamda silah vardı. Hadi gel bakalım. Acaba silah ne için dedi ya?
Herhalde Göğe amca kendimizi korumamız için korkunç dünyaya gideceğiz yani. Orada korkunç köylüler olabilir.
Ay, evet orada korkunç şeyler olabilir, doğru diyorsun. Hemen şuradan şöyle silah alayım ben. Dur sana da silah vereceğim Tombiş. Al bakalım. Bu silah senin, şarjör senin ve bir tane demir göğüslük. Ama herhalde sen şişkosun, sana olmaz o. Ben giyeyim şunu bakalım. Tamamdır. Silahım hazır, şarjörlerim de hazır, zırhım da hazır. Artık herkese çatışabilirim. Bam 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 bam.
Oğlum ne yapıyorsun? Ses yapma. Duyacaksın bizi tekrardan gelecek sonra.
İyi, evet evet doğru söylüyorsun. Hadi gel bakalım. Şimdi tekrardan aynı deneyi yapacağız ve sonra benim korkunç halimin dünyasına gideceğiz. Bakalım acaba nasıl bir şeyle karşılaşacağız, merak ettim. Aynayı şöyle koyuyorum. Tamamdır. Sonra meşaleyi de şöyle şöyle koyuyorum. Hazır mısın Tombiş? Bu aynanın içine gireceğiz.
Hazırım Göğe amca önden sen git ama.
Tamam hadi gel bakalım. Arkama geç. Önden ben gidiyorum. Sonra sen de benim arkamdan gel, tamam mı?
Tamam merak etme anladım ben.
Tamam o zaman hadi. Bir, iki, üç. Aa! Aa! Ha? Tombiş bu, bu, burası da neresi?
Ana Göğe amca baksana gökyüzüne, gökyüzü kıpkırmızı.
Evet Tombiş, gökyüzü kıpkırmızı. <gasps> Bunlar da ne? Tombiş çabuk saklan saklan saklan, buraya doğru gel. Bu, bu köylüler de ne oğlum?
Göğe amca bilmiyorum. Köylere baksana, köylerin gözleri bembeyaz, gözleri yok.
Evet. Köylülerin gözleri bembeyaz. Şuna bak. Oo, çok korkunç gözüküyorlar.
Evet Göğe amca ben tızdım, demek ki burası kötü dünya.
Evet burası galiba kötü dünya. Baksana gökyüzü kıpkırmızı. Her yer kıpkırmızı. Tamamdır. Şimdi bizim mağarayı bulmamız lazım. Büyücü bize mağarayı bulun dedi. Silah orada olduğunu söylemiş bize.
Evet silah orada olduğunu söylemiş, o zaman mağarayı bulacağız.
Hadi gel bakalım. Elinde silahın olsun Tombiş. Her an ne olur ne olmaz. Bize silah vermişler. Hayır olamaz. Burada çok var. Burada sayıları çok yüksek. Buradan gidemeyiz. Ama buradan gidebiliriz belki.
Tombiş gel bakalım. Şöyle onların yüzüne bakma, onların yüzüne bakma. Çıkardıkları seslere bak, çok korkunç. Korkuyorum, korkuyorum abi. Tombiş sakın gözlerine bakma, sakın gözlerine bakma. Şu an bizi izliyorlar, şu an bizi izliyorlar, görüyorum.
Ee, Göğe amca ben de görüyorum ama ee, bakayım mı?
Sakın bakma Tombiş, eğer yüzlerine bakarsan bize saldırırlar bunlar, tamam mı? Bak şu an bize zarar vermiyorlar. Ama şu an hepsi bize bakıyor bak. Hepsi bize bakıyor abi. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Hepsi bize bakıyor şu anda. Hadi gel bakalım Tombiş. Şuradan şöyle gideceğiz. Şu an mağara görebiliyor musun sen? He?
Vallahi hiçbir şey göremiyorum. Ben şu an yere bakıyorum.
Tamam. Şuradan şöyle gideceğiz bakalım. Heh, şu an yukarı bakabilirim Tombiş. Hadi gel bakalım. Şuradan şöyle gidelim. Aa, aa, olamaz. Burada da var. Burada da çok köylü var. Oğlum bunların sayıları çok yüksek. Biz nereden bulacağız mağarayı?
Vallahi ne bileyim ben mağarasına da başlayacağım, şeyine de başlayacağım ya. Nereden geldi bunlar bizim başımıza?
Ah bir dakika. Tombiş şu an şurada ileride bir tane mağara gibi bir şey görüyorum. Gördün mü?
Hani bakayım, gözümün ucuyla bakıyorum. Aha, evet Göğe amca mağara gibi bir yer var orada.
Ha, galiba oraya gireceğiz Tombiş. Hadi gel bakalım. Aa, tiplere bak oğlum, çok korkunçlar. Hepsi bana bakıyor. Hepsi bana bakıyor arkadaşlar. Hepsi bana bakıyor. Tamam. Şurada bak Tombiş, görüyor musun? Mağara burası.
Gördüm.
Fark ettirmeden oraya gireceğiz Tombiş. Hadi gel bakalım şöyle gidelim. Çabuk çabuk koş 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 koş. Yere bakarak koş, yere bakarak. Sakın yüzlerine bakma, sakın yüzlerine bakma. Çabuk koş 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 koş. Oh, tamamdır. Mağaraya girdik.
Evet mağara burası galiba. Ana bu ne Göğe amca, evde iskeletler var.
Evet. Her yerde iskeletler var ve sarmaşıklıklar var. Ve her yerde mezar taşı var. Acaba nerede bu silah ya? Sen bir yer görüyor musun?
Göğe amca şurada bir tane delik var. Örümcek ağı bağlamış baksana.
Örümcek ağ mı bağlamış? Delik mi var? Hani bakayım. Aa, evet burada bir mağara var. Acaba buraya hiç girilmemiş mi? Sanki uzun zaman yıllardır buraya girilmemiş gibi Tomuş. Baksana örümcek ağı bağlamış burayı. Girsek mi acaba içeri?
Bence girelim, burada bir şey olabilir.
İyi tamam hadi girelim bakalım ama şunları bir kıralım bakalım örümcek ağlarını. Yakalanmayalım bunlara. Şunu da şöyle kıralım. Aa, Tomuş burada silah var, görüyor musun? Bak silah. Aldım silah. Galiba bu silah. <laughs> Aha işte bu. Galiba bu silah ile benim kötü halimi yok edeceğiz.
Aynen öyle. Yaşasın buldum.
İşte bu. Hadi gel bakalım şimdi. Bu silahı aldığımıza göre artık Tombiş buradan çıkabiliriz. Hadi gel bakalım, hızlı hızlı gidelim şimdi buradan. Ve tekrardan aynaya gir- gireceğiz ve kendi dünyamıza gideceğiz. Ondan sonra da benim kötü halimle savaşacağız. Ama dediğim gibi tekrardan yere bakmamız lazım. Yoksa bunlar hepsi bize saldırır, bütün korkunç köylüler. Yoksa bize saldırırlar. Hadi çabuk çabuk gel gel gel. Evet Tombiş. Aynanın oraya geldik. Uh, ne kadar zor bir şeydi. Hadi bakalım kendi dünyamıza geri dönelim.
Hadi bakalım Göğe amca, artık bu şeyden kurtulmak istiyorum.
Ben de Tombiş. Üç deyince giriyorum, sen de benim arkamdan gel. Bir, iki ve üç. Oh! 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 Tombiş ya ne kadar zor aldık bu silahı var ya, neler atlattık ya.
Woo! Ama silah aldık Göğe amca. Artık korkunç halinin işini bitirebiliriz.
Aynen öyle. Ama şu an nerede ki acaba?
Ha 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 ha. O silahı aldınız. Ama beni yok edebileceğinizi mi zannediyorsunuz?
<gasps> Tombiş bak orada. Bak görüyor musun? Şu an orada, bak orada işte.
Ha ha ha.
Demek ki benimle savaşacaksınız. Bu çok kötü bir fikir. Beni yenemeyeceksiniz.
Göreceksin. Senin işini bitireceğiz, tamam mı? Bu silahla seni yok edeceğiz. Bak bakalım silahı görüyor musun?
Her şeyi gördüm. Benim dünyamda benim silahımı aldınız. Ama işe yaramayacak. Hadi gelin bakalım.
Aa, Tombiş saldır! Ateş et Tombiş, ateş et!
Ediyorum Göğe amca, ediyorum.
Ha ha ha.
Aa, Tombiş bize bir sürü zombi fırlatıyor. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Hayır olamaz. Olamaz, bunlar ne böyle? Aa, bir sürü zombi geliyor, bir sürü zombi geliyor Tombiş.
Ha ha ha. Al bakalım.
Allah Tombiş şimşek çaktırıyor bana, ölüyorum. Aa, gel bakayım lan buraya. Senin işini yok edeceğim şimdi. Al bakayım sana. Al bakayım sana. Allah. Oh, Tombiş ateş edemiyorum, ateş edemiyorum. Şöyle tam kafasına al bakayım. Aa, çok ateş ediyor.
Ha ha ha. Al bakalım.
O Tombiş ne oluyor? Her yerde yansıma var. Her yerde yansıma var. Ah, yansıyor. Ah, ah, hangisi gerçek? Hangisi gerçek? Ah, tamam. Gerçek olan bu. Gerçek olan bu. Ah, ateş ediyorum. Hayır olamaz. Ölüyorum galiba. Ölüyorum Tombiş. Ah, tamamdır. Tombiş tam ağzına doğru ateş edeceğim herhalde. Galiba bu sefer ölecek.
Ağzını çek, ağzını çek.
Tamamdır. Tam ağzına nişan alacağım şimdi. Geliyor. Geliyor. Aa, al bakalım. Ah, Tombiş öldü.
Ana. Galiba öldü Göğe amca.
Evet. Şuna bak. Aa, gördün değil mi? Öldü değil mi Tombiş? Eminsin sen de.
Eminim eminim, gördüm ben de, öldü Göğe amca.
Oh, galiba kurtulduk. Oh be. Oh, şükürler olsun. Sonunda kurtulduk valla. Oh, bir an var ya bize musallat olacak diye çok korktum biliyor musun?
Ama neyse ki artık yok.
Aa, bir dakika Tombiş, görüyor musun? Ama bir anda gündüz oldu. Karanlık gitti.
Aa evet, karanlık gitti.
Bir dakika. Saat kaç oldu bir anda ya? Saate bakmam lazım Tombiş. Saat şu anda sabah yedi. Oh kurtulduk. Bir de şu ayna da şöyle kıracağım abi. Bundan sonra böyle deneyler falan yapmayacağım. Arkadaşlar bakın, size bu ders olsun. Kulağınıza küpe olsun. Sakın böyle Minecraft'ta saçma sapan deneyler yapmayın. Sonra böyle abi Minecraft'ınız, oyununuz mahvolur. Oh kurtulduk. Neyse tamam. Tombiş, ben şu zırhı çıkarıyorum. Silahlarımı da atıyorum. Ben bir daha hiçbir hikayeye falan katılmıyorum. Evime gidiyorum. Uyuyacağım ben, tamam mı?
Tamam, ben de yemek gidiyorum bana, çok yoruldum.
Hadi iyi geceler Tombiş. Hatta iyi öğlenler. Neyse artık. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, çok yoruldum ben.
<sighs> Vallahi iyi bir uyku hak ettim arkadaşlar. Gideyim de şöyle yatağımda bir dinleneyim birazcık.